Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza Muş merkezden sesleniyoruz. Dent FM Diş Kliniği'nin konuğuyuz. Yanımızda doktorumuz Sayın Fatih Işıkoğlu bulunmakta. Bakalım bize yapılan işlemlerle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Fatih Işıkoğlu kimdir?
Fatih Işıkoğlu diş hekimiyim ben. Erzurum Atatürk Üniversitesi mezunuyum. Aslen Muşluyum, memleketim burası. Mezun olduktan sonra bir süre Batman'da devlet hastanesinde çalıştım. Ondan sonra İstanbul'da 2 yıllık bir süreç geçirdim. İstanbul'dan sonra pandemiyle beraber memlekete yani Muş'a geldim. Gelip burada yine devlet hastanesinde devam ettim. Hastalarıma bakmaya devam ettim. Bir süre sonra Muş'ta özel sektörde özellikle bir açık olduğunu fark ettim. Devlet hastanesinden ayrılıp böyle bir klinik açmayı düşündüm ve şu anda bu kliniği işletiyoruz. Muş halkı için umarım hayırlı ve iyi bir iş yapmaya çalışırız.
Pekala. Burada yapılan işlemler neler hocam?
Yani özellikle hastaneden veyahut şehrimizden dışarı sevk olan hasta çok oluyor. Üniversite hastanesine, diş hekimliği fakültesine vesaire. Onların hem sevkini engelleyebilmek için hastanede yapılmayacak olan, sevk olan işlemleri burada yapmaya çalışıyoruz. İmplant tedavisini, gömük diş cerrahi işlemlerini, diş çekimlerini olabildiğince burada memleketimizde sevk olmadan, şehir dışına göndermeden yapmaya çalışıyoruz.
Harika. Pekala, şu anda en çok talep gören nedir?
Yani en çok talep gören tabii hastalarımızda olabildiğince şu zamanda çok fazla diş eksikliği mevcut. Diş eksikliğinde de genelde hareketli protez, takım vesaire kullanmak istemiyorlar. Daha çok implant istiyorlar. Biz de şu anda daha çok implant tedavisini yapıyoruz. Özellikle revaçta olan tedavi. Onun dışında gülüş tasarımı yapılıyor, lamine vesaire bunları yapıyoruz. Estetiğe yönelik de çok işlem yapıyoruz ama daha çok diş eksikliği oluyor ve implant tedavisiyle bunları tolere etmeye çalışıyoruz.
Harika. Peki sizi diğer hekimlerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Yani en büyük özelliğim nedir onu açıkçası nasıl anlatayım bilmiyorum ama el becerim var, yeteneğim var. Özellikle bu sektörde kendimi geliştirdim. Yurt dışında eğitim aldım özellikle ortodonti tedavisi konusunda. Sertifikalarım bayağı var, eğitimler aldım. Pratisyen hekim olmama rağmen uzman hekim değilim ama uzman hekimlerin yapabileceği kapasiteye kadar kendimi yetiştirdim. Muş halkı için hizmet etmeye burada başladık.
Harika. Pekala.
İleriye dönük hedeflerimize geçmeden önce bir hizmet sektörü içerisindesiniz. İnsanların en hassas olan bölümü dişleriyle ilgileniyorsunuz. Ne tür sıkıntılarla karşılaşıyoruz?
Yani sıkıntılar dediğim gibi özellikle hani Muş'ta daha çok hastalarımız dışarıya sevk olmak zorunda kalıyor. Hizmet eksikliğinden dolayı. Biz de bu sevkleri engellemeye çalışıyoruz. Hastalarımıza daha konforlu bir tedavi sunmaya çalışıyoruz. Sonuçta günümüz şartlarında şehir dışına gidip gelmek vesaire hem maddi olarak hem manevi olarak hastaları yıpratmaktadır. Olabildiğince bütün tedavileri burada tek bir çatı altında toplamaya çalışıyoruz.
Pekala, dişlerimize nasıl bakmalıyız? Hani ekranlarda hep söylüyorlar. Sadece fırçalayın günde 3 defa, sadece bununla bitmiyor bence.
Yani fırçalamanın sayısı çok önemli değil. Günde bir kez dahi fırçalamak bazen yetebiliyor. Fakat doğru teknikle fırçalamak lazım. Özellikle fırçalamaya başlamadan önce sadece fırça ve su ile fırçalayıp en son bir miktar macun ile fırçalayıp bitirmek daha sağlıklı olur. Tamamen macunla başlamayalım, tamamen köpürtmeyelim. Fırçayı olabildiğince 3 ayda bir değiştirelim. En ucuz fırçayı da kullanalım. Genellikle dişler mekanik temizlenir. Fiziksel temizlenir, kimyasal değil. Tabii yediğimiz içtiğimize dikkat etmemiz lazım. O da ayrı bir konu. Özellikle diş ipi kullanın. Hatta ben bunu hastalarıma soruyorum. Bir adaya düşseniz alacağınız 3 şeyden biri diş ipi, diş macunu, diş fırçası. Hangisi olur? Diş ipi olması lazım. Fırçadan daha önemli.
Pekala, hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz Dent FM Diş Kliniği olarak?
Umarım Dent FM Diş Kliniği çıkmış olduğu bu yolda hedeflediği amacına ulaşır. Muş'ta amacımız sadece bir Muş halkına hizmet etmek, tedavilerini sağlıklı yapmak, gülüş konusunda, gülüş tasarımı konusunda, eksik dişler konusunda hastaların fonksiyonlarını gidermek ve hastaları istirahat ettirmek. Bizim niyetimiz bu.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan hastalarımıza ve Muş halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Yani yeni açılan bir klinik değiliz. 3 yıllık bir geçmişimiz var. Sadece yerimizi değiştirdik, buraya taşındık. Muş halkını bu yeni yerimizde, bu sağlıklı ve rahat olan konforlu kliniğimizde hizmet bulmaya, hizmet görmeye davet ediyoruz. Umut ediyorum her şey çok güzel olur. Teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için biz de sizlere çok çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Dent FM Diş Kliniği olarak başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Eksik olmayın.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Muş Merkez'den seslendik. Dent FM Diş Kliniği'nin konuğuyduk. Muhteşem gülüşlere sahip olmak istiyorsanız ve kendinizi hocamızın emin ellerine bırakmak istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.